Kolay gelsin Kemal abi.
Eyvallah koçum.
Leblebi alacaktık da.
Ne kadarlık?
3 liralık.
3 lira ne lan? Paranız yoksa gelmeyin benim müesseseme.
Top kaç para?
10 lira.
5 lira versem üstünü sonra versem olur mu?
Veresiyemiz yoktur. Paranı cebine koy öyle gel koçum.
Ama İlker abi daha ucuza veriyordu.
İlker abiniz benden çakal. Zam geldi, dünyadan haberiniz yok tabii. Hadi hadi, benim kafamı ütülemeyin. Alın leblebinizi de gazlayın, ikileyin hadi. Ver parayı. Heh.
Ama bu çok az Kemal abi, sen bizi kazıklıyorsun.
Bana bakın lan veletler. Belanızı benden bulmayın. Yürüyün gidin. Yürüyün gidin lan. Yürü yürü.
Paramızı ver yoksa babama söylerim seni.
Ha. Bir de benden babana selam söyle koçum. Önce gelsin de bana olan borcunu ödesin. Enkaz devralmışım resmen enkaz. Bak hala dikiliyorlar. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan veletler. Yürü lan. Yürü lan. Veletlere bak ya. Ulan bunlar 3 kuruş 5 kuruş benim ömrümü yiyecekler ömrümü. Hiç bu işlere bulaşmayacaktın kardeşim Kemal. Ulan senin elinde hazine var be. Arasana şunu Nazan'ı. Ara ara.
Ev gibi.